İsrail Dışişleri Bakanı Katz'ın bu çirkin paylaşımına Rusya'dan da tepki var efendim. Rusya Dışişleri Bakan Sözcüsü Maria Zaharova, Katz'ın yaptığı kıyaslamayı eleştirdi ve İsrail neden Irak'ta ölen sivillerden bahsetmiyor diye sordu. Zaharova açıklamayı Telegram hesabından yaptı. Katz'ın ifadelerine tepki gösterdi. Zaharova, Irak'ta yaşanan sivil katliamını hatırlattı. ABD, İngiltere ve NATO üyeleri egemen bir devlete sahte iddialarla saldırdı dedi. Amerikan hükümetinin Irak'ın kitle imha silahları olduğuna yönelik yaptığı propagandaya değindi. Zaharova, Batılılar bu yalan söylemlerle işgali meşrulaştırmaya çalıştığı ifadesini kullandı. Sözcü, İsrail Bakanı'nın ABD'nin desteğiyle egemen bir devletin meşru liderinin canice öldürülmesiyle alay ettiğini söyledi. Katz'ı eleştirdi. Zaharova, Irak'ta ölen sivillerden İsrail neden bahsetmiyor diye sordu. İsrail Bakanı'nın bu sözleri bu tür uluslararası faaliyetlerin onaylanması anlamına mı geliyor ifadesini kullandı.